Kızım niye kilitliyorsunuz şu kapıları ya? Kaç kere söyledim kilitlemeyin diye.
Baba giyiniyordum da geliyorum hemen. Geldim. Buyur baba.
Seccademi hazırla kızım. Yatsıyı kılacağım.
Olur baba, hemen getiriyorum.
İyi misin sen?
İyiyim, yok bir şey.
Kızım kilitlemeyin şu kapıları ya. Kilitlemeyin ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Sağ ol kızım.
Baba.
Heh.
Annem aradı da. Bizim orada biraz sıkıntı varmış. Eğer müsaade edersen ben bir gideyim.
Hayırdır inşallah. Sağlık mı yine?
Ha yok baba yok. Annemin halleri biliyorsun. Oralar biraz heyheyleri gelmiş. Bu gece birlikte kalalım diyor. Ama tabii sen izin vermezsen.
Git git de. Geç oldu. Yalnız gitme. Fatih'e söyle, o bıraksın seni.
Sağ ol baba.
Bekleyeyim mi yenge ben?
Yok ben bu akşam burada kalacağım. Sen git.
Tamam yenge. Hayırlı geceler.
Alo. Bir tane taksici var diyordun ya güvenilir diye. Onun bana numarasını yollasana hemen.
Seviyesi yüksek, ondan dolayı bence. Levent'e mutlu oluyorum çünkü ben ondan.
Daha Levent'te oturuyoruz karşıda ama buraya geliyoruz. Gezmek için çünkü özgürüz burada.
Sıradaki haberimize geçiyoruz sayın seyirciler. Ünlü iş adamı İlhan Karaçam, evsizler için büyük bir projeye imza attı.
Barınma ve sağlık hizmetimiz var. Kapasitemiz şimdilik 150 kişi. Fakat her geçen gün arttırmak istiyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Dediğim gibi Emin Saruhanlı Barınma Evi yardıma muhtaç olan herkesin hizmetinde.
Ablacığım yalnız ön tarafa oturabilirseniz çok Hoppa.
Taksici sen misin?
Benmişim demek ki.
Şansa bak ya.
Tabii yine habersiz çıktın evden.
Bana polisçilik oynama.
Yok hiçbir şey oynayacak halim yok zaten.
İyi sür o zaman.
Nereye süreyim?
Sen git, ben sana söyleyeceğim nereye gideceğimizi.
Dikkat et yakalanma da.
Sana ne? Sen işini yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Uyardım sadece. Sen öne gelecek misin, gelmeyecek misin?
İyi tamam.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe.